Yepyeni bir analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde bizleri aşk ve heyecan dolu sahneler beklemekte. Nalan yine psikolojik bunalımlarda kalmaya devam edecek ve artık yavaş yavaş gerçeklerin ortaya çıkmasıyla hayatının sadece bir yalan üzerine kurulu olduğunu gördükçe kendini toparlamakta güçlük çekecek. Zaten bir yandan Rafet Bey'in de artık kendisinin üzerine gitmesiyle iyice yalnızlığa mahkum olacak. Ve bu noktada Nalan'ın tek kurtuluşu bir yandan Muzaffer olurken diğer yandan ise Hayri olacaktır. Şu ana kadar Hayri'yi hala görmemiş olsak da Hayri yeni bölümden itibaren Nalan'ın şoförü olarak hayatına dahil olacak. Ve böylelikle Nalan bir türlü mutlu olamadığı Sedat'la evliliğinden vazgeçecek ve Hayri ile bir sürece başlayacaktır. Ayrıca Feride'nin ise yakında ölümüyle beraber diziden ayrılmasına şahitlik edeceğiz. Yani anlayacağınız bizleri üzüntü ve entrika dolu sahneler beklemektedir. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.